Takım da araya verdi abi, bir şey olmaz ya. iki, iki saniye geç başla.
Tamam.
Başla lan spikerliğe.
Hayır hayır.
Murat abi yayını açsın da.
Başlama. Hayır. Açmıyorum yayını amına koyayım.
Abi yayın aç, olmaz öyle vallahi.
Açmıyorum lan.
Abi final maçı bu, olmaz. Allah olmaz bak, ayıp ediyorsun ha.
Başladı bile yayın. An sesleri kısık söyleyeyim.
Yayına gir kanka. T S K Sport'tan yayın, yayın aç.
Şu maç yöneticisi biraz ara vereceğim onu.
Zaten bu maç son, son maç, final maç.
Yani rejim Resulullah ve selamül hesam. Evet, maçımıza başlıyoruz. Gökhan Gönül golünü atıyor. O anda göremedim. Ve tekrar Yamoka. Yamoka devam ediyor maç. Shugen şimdi. Egoist aldı top orada Arten Yamoka. Sağ kanata doğru güzel bir pas. Gökhan Gönül. Harika bir pas. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül kontrol. Bir orta. Orada uzaklaştırıyor defans. Şimdi taç kullanacak Atletico Madrid takımı N T ile. N T verdi. Shugen. Shuden. Shuden şimdi bir çalım denemesi çekmiş orada. Baskı yaptı. Aldı takım. Aa, şimdi sağ kanada doğru Ren. Ren gidiyor. Ren. Ren çalımlarla ilerledi Yamoka'nın önüne doğru. Yamoka. Yamoka sağ kanattan ilerliyor Yamoka. Yamoka. Yamoka ilerledi. Yamoka. Yamoka! Harika bir gol. Yamoka'nın golü. Yarı sahadan çok etkili çıktı Celta Vigo ekibi. Skora denge geliyor. Shuden şimdi bir şey daha, baskı daha. Orada Egoist'in baskısı olmadı kaleci K P'ye. Şimdi N T'ye doğru bir pas. N T. N T kontrolledi topu. N T. N T sol bekini gördü orada Altan. Altan ortaya doğru bir pas. Yamoka orada araya girdi. Yamoka ile bir mücadele var orada. Yamoka body'de onu alt üst etti Yamoka. Yamoka verdi pasını Arten'e. Arten tutamadı ayağıyla. Şimdi Ren. Sol kanada doğru etkili bir pas Klein. Klein topla buluştu. Klein. Şimdi Gökhan Gönül'e doğru bir top. Gökhan Gönül çekti sağına. Gökhan Gönül. Şut açısı arıyor Gökhan Gönül. Şimdi orta açacak galiba. Şut açısını buldu Gökhan Gönül. Verdi pasını. Şimdi orada Altan. Altan çekti sağına Altan. Topu kaybetti mi? Gökhan Gönül tekrar araya girdi. Gökhan Gönül. Sol kanata doğru bir pas. Orada geçmiyor N T. Şimdi N T Ren'den aldı topu. N T uzaklardan bir şut Yozgatlı.
O katlı mentaliteden mükemmel bir kurtarış geliyor.
Evet, yorumcumuz Casillas da bugün bizimle birlikte.
Klein kalesine döndü K P'ye. K P'ye şimdi verdi. Shuden. Shuden şimdi ileriye doğru dikti. Orada N T, N T, N T araya girdi N T.
İleriye doğru.
N T, N T kaleye doğru bir şut denemesi. Ren araya giriyor ve korner kullanacak. Atletico Madrid ekibi Altan.
Çok güzel bir müdahale geldi oradan.
Altan şimdi topun başında Altan. Altan verdi Shuden'a doğru. Shuden. Shuden şimdi. Yerden bir top Gökhan Gönül gol!
Mükemmel bir gol.
Gökhan Gönül! Kornerden çok etkili geldi Atletico Madrid ekibi.
Ve skor farkını tekrardan bire çıkartıyor. Bu final
Gerçekten çok etkili bir atak final maçında.
her pozisyon çok önemli.
Altan. Altan sağ kanata doğru. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül Yozgat'ta son anda üst direk. Yozgatlı çelmeye çalıştı topu orada. Üst direkten oyunla tekrar geldi top Ren. Şimdi Ren. Ren. Sağ kanattan Ren gidiyor. Ren. Ren. Çalımladı.
Aslında var.
Ren. Geçti Ren. Ren iki kişinin arasından.
Geçti. İki kişi aynı anda atak oldu ve korner.
Korner mi diye bakıyorum. Korner kazandı Celta Vigo. Şimdi Egoist. Egoist kısa oynadı Yamoka'ya. Yamoka. Yamoka.
İçeri açabilir.
Şimdi Ren'e geldi. Ren. Ren tekrar köşe göndere doğru Egoist. Egoist. Egoist çekti sağına. Vurdu soluna. Şimdi Ren. Ren. Ren topu kaybetti orada. Ren Gökhan Gönül araya girdi. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül driblingine devam ediyor. Şimdi Shuden. Shuden ilerliyor Shuden. Shuden tekrar Gökhan Gönül'e doğru. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül sağda. Gökhan Gönül ilerliyor. Gökhan Gönül bir orta ve gol!
Mükemmel bir orta. Kendi kalesine.
Gökhan Gönül'ün ortasında çok güzel bir kafa golü geliyor. Shuden.
Oğlum bizim yayın medya neredeydi ya?
Maç devam ediyor.
Yayın medyayı ben devri
Şimdi Klein. Calvin Klein. N T.
tamam.
N T orada şık bir çalım. N T verdi sol kanat Altan.
Aa.
Altan. Altan. Altan ilerliyor. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül. Gökhan Gönül soldan sıyrıldı. Gökhan Gönül soldan sıyrıldı gidiyor. Gökhan Gönül çekti soluna. Şimdi bir orta açısı. Gökhan Gönül sardı ve bir şut. Son anda defans araya giriyor Ren. Şimdi Ren hızlı çıkabilir Celta Vigo ekibi. Ren.
Güzel bir kontra.
Ren açtı ayağından Ren. Tekrar topa sahip Ren. Çekti soluna. Ceza sahasına girdi Ren. Ren, Ren, Ren. Bir şov izledik Ren. Celta Vigo'nun gözdesi. Böyle atıyor golünü.
Şimdi bir daha
Skoru bindi, bire indiriyor Celta Vigo ekibi. Çekmiş. Kalesine döndü Yozgatlı. Yozgatlı topu tuttu. Sol kanata doğru harika bir pas. Egoist tutamadı orada N T şimdi. Sol kanata doğru bir pas geçmedi Arten. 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 Şimdi Şudun. Şudun sol kanattan ilerliyor. Şudun sol kanattan ilerliyor. Şudun sol kanattan ilerliyor hala. Bir orta, son anda defans. Şimdi N T uzaklardan Yozgatlı. Çekmiş. Topa sahip bekte. Orada Klein araya giriyor. Klein. Klein. Şimdi tekrar Egoist. Gökhan Gönül aradan sıyrıldı. Gökhan Gönül kaleye baktı. Gökhan Gönül son anda Yozgatlı çıkarttı. Çekmiş. İleri doğru dikti. Şimdi Shuden araya girdi Egoist'le.
İkinci yarıyı ben sunuyorum.
Egoist. Egoist şimdi sol kanatta Celta Vigo atağa çıkmaya çalışıyor. Ren. Ren sağ kanatta Yamoka bomboş. Tekrar Yamoka'ya doğru orta sahadan bir top geldi. Yamoka. Yamoka'nın orada boost'u bitti gibi gördüm Ren. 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 Oradan kaleye vuracak galiba Ren. Kontrol etti Ren. Driblingine devam ediyor Ren. Hala bir dribling içerisinde.
Arkadaşlarının pasa geçmesini bekliyor ama takım arkadaşları bunu çözemedi galiba.
Arkadaşları pozisyon almadı. Şimdi Ren. Sağ kanatta Yamoka var. Yamoka'yı düşünebilirler mi bir ters topla? Bir ters top geldi şimdi Yamoka'ya. Yamoka önünde bir kişi var. Sıyrılırsa tehlikeli bir atak. Sıyrıldı Yamoka. Yan ağlar. Şimdi kaleci K P Y ile atağa çıkacak Atletico Madrid ekibi. N T. N T. Sol sağ bekini oynadı. N T tekrar kaleye K P Y'ye. Sol bekten şimdi Klein. Altan'ı gördü. Sol kanattan Altan gidiyor. Altan. Altan Yamoka araya girmeye çalıştı. Altan topu korudu. Klein. Klein. Sağ kanata doğru harika bir top. Shugun. Shugun. Shuden. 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 Şimdi sol kanat Altan'a. Altan. Altan topu kontrol edemedi. Araya giriyor orada. Arten taç kullanacak. Atletico Madrid hızlı kullandı. Ve offside. Bir anlaşmazlık orada Atletico Madrid ekibinde. Endirekt serbest vuruş kullanacak. Celta Vigo kullandı hemen. Orta sahaya doğru Ren. Ren topu kontrol edemedi. N T topla araya girdi. Ren tekrar araya girdi Ren. Ren topa sahip. Sol kanata doğru N T. Araya girdi. N T geçirmedi. Sol kanata doğru Altan. Hızlı bir atak. Şansı Altan kaleye vurdu. Yamoka son anda kafasıyla. Tehlikeli bir atak olabilirdi. Şimdi N T. Diğer yarı sahaya doğru. N T kalecisine dönebilir. N T.
Enti şık hareketler. Enti tekrar kalesine döndü K P Y'ye. K P Y. K P Y. Sol kanata doğru bir top. Yamoka. Altan. Altan. Şimdi atağa çıkacak galiba Egoist'le. Celta Vigo ekibi Egoist araya girdi. Enti orada araya giriyor tekrardan Atletico Madrid'de. Sol kanata doğru bir pas denemesi geçmiyor Yamoka ile. Yamoka. Şimdi Ren. At, Celta Vigo beraberliği bulabilecek mi son dakikalarda uzatma anında? Kaleci K P Y. Hakem uzatma dakikasını gösterdi ve ilk yarının düdüğü şimdi çaldı.
Ve ilk yarının düdüğü çaldı. İlk yarının sonuna denk geldi. Bir oyuncu
Şimdi geri
Casillas
değişikliği.
zekalı aptal engelli Casillas devam edecek.
Bak bir oyuncu değişikliği. Arten çıkıyor, yerine Free Vox geliyor. Sojuten oynadı. Sağ bekine. Hızlı bir atak. Gökhan Gönül sağdan gidiyor. Karşısında çekmiş var. Gökhan Gönül çekti. Çekmiş. Çok yerinde bir müdahale. Sojuten. Uzun bir pas. Orada defansın araya girmesiyle topun Ren'de kalışını izliyoruz. Ren gidiyor orta sahadan. Ren gidiyor. Hala top Ren'de. Arkadaşlarına baktı. Oynadı soluna Egoist. Egoist çekti. Egoist vurdu. Enti'de kaldı top. Orada anlaşmazlık sonucunda tekrardan bir taç. Celta Vigo adına. Yamoka taçı kullanacak. Yamoka taçı kısa oynadı ama Altan yerinde müdahale.
Yamanka atarlar.
Yamoka. O da Altan. Altan çalım denemesi geçemedi Ren. Ren geldi. Ren. Ren vurdu ve gol. Derin mükemmel bir vuruşu.
Gol gelecek dedim mi demedim mi?
Kalecinin o, o topu izlemesi.
<laughs>
Celta Vigo bu golle beraber üçüncülüğü sağlıyor.
Ama ben sana gol atar dedim, attı.
Üçüncü golünü sağlıyor. Kusura bakmayın, düzelttim hemen. Beraberliği oynuyor gibiler. Etilo'da kaldı top. Etile gidiyor. Etile vurdu.
Golden Goal açık mı lan?
Son anda.
Casillas Golden Goal açık mı?
Son anda defansın müdahalesi açık abi. Egoist, Egoist önünde Enti, Enti'den çok güzel bir müdahale. Gökhan Gönül'de kaldı top. Gökhan Gönül çalım deniyor. Çekmişin önünde. Çekmişle birebir. Ama top Gökhan Gönül sayesinde Çekmiş tarafından çıkartıldı. Ama ufak bir pas hatası Sojuten'den. Egoist'te kaldı top. Egoist aktardı Yamoka'ya. Yamoka gidiyor. Yamoka baktı arkadaşlarına. Egoist'e doğru ufak bir ara pası, hemen önünde Enti var. Egoist gidiyor. Egoist arkadaşlarına baktı. Egoist Yamoka'ya doğru bir pas. Geçmedi ama. Tekrardan Yamoka'da kaldı. Egoist oynamayı tercih etti. Egoist. Egoist'ten bir orta Ren'e doğru ama yetişemedi sanırım.
O son anda çizgide müdahale etti.
Yetiştiler.
Önünde Klein var. Ren çekti Klein'in önünden ama Klein'den çok güzel bir müdahale. Korner. Korner kullanıldı. İçeri bomba ve Egoist vurdu ve gol. Celta Vigo bu golüyle farkı bire çıkartıyor. Yani arka tarafın boş kalmasıyla beraber çok ufak bir hatanın sonucu kupayla bile ola- olabilir. Derken bir kontra atak, ufak bir müdahale var orada. Enti hemen kullandı.
Gözgün.
Bu arada Enti'nin sarı kartı.
Ben de
Ufak bir Sucuten'de kaldı. Sujuten ilerliyor. Arkasında Yamoko.
faul.
Yamoko arkadan bir müdahale.
Faul. Full.
Sert bir müdahaleyle oyuncuyu durdurdu. Hemen oynadı Enti'ye.
Gol mü? Gol mü sence?
Enti.
Gol değil.
Enti gidiyor. Enti açtı ortaya. Etile'ye doğru. Geçmedi. Son anda defanstan müdahale. Egoist'e çekmişi de açtı top. Ren ve Çekmiş arasında çok büyük bir güç gösterisi var.
Gol.
Bunun galibi Ren, Ren oldu. Ren gidiyor ama Sojuten. Sojuten yerinde tekrardan bir müdahale. Oynadığı hızlı bir kontra atak deniyorlar şu anda. Etile. Etoli. Gökhan Gönüllü orada anlaşamadı. Hemen uzaklaştırdılar topu. Egoist'te kaldı top. Egoist kaptırdı ama Ren'de kaldı. Ren gidiyor. Önünde üç tane Atletico Madrid oyuncusu var ve geçemedi. Çekmiş de kaldı top. Çekmiş. Yamoka'ya oynadı. Yamoko sürüyor. Yamoko da top hala. Önünde Suç'tan var. Yamoko geç geçmeye başardı. Ufak bir, bir güç gösterisinden sonra devam ediyor Yamoka. Yamoka vurdu. Son anda K P'ye. Egoist'te kaldı top. Egoist'in önünde Enti ve Klein.
Pas verse daha iyiydi kardeşim.
Ama yerinde bir müdahale daha geliyor Suç'tan.
Pas verseydi iyiydi. Değil mi?
Gökhan Gönül sağdan bir boşluk buldu. Çekmişle beraber böyle bir bire bire girdi ama korneri de almaya başardı bir yandan da. Gökhan Gönül ortayı açacak. Açtı Etile'ye doğru, mükemmel bir gol.
Dördüncü golü attılar.
Mükemmel bir gol.
Attı.
Çok güzel orta, çok güzel gol. Yani bu golle beraber farkı sıfıra indirdiler ve berabere kaldılar şu anda. Son dört dakika dedi hakem.
Bakalım gollere devam mı yoksa uzatmalar mı? Klein, Klein ilerliyor.
Uzat, uzatmalar da oğlum.
Klein uzun uzun oynadı. Etile'ye karşı Yozgat'ı çık, çıkıp çıkmamakla arasında tereddütte kaldı. Etile açtı ortayı. Egoist müke- mükemmel bir müdahale ama tekrardan e- Egoist'in önünde kaldı. Bu sefer kötü bir pas oldu. K P'ye kadar ulaştı top. Tekrardan Egoist, Egoist aşırttı. Klein yetişebilecek mi? Klein yetişti be. O nasıl bir kurtarış öyle?
Ne kurtarışı lan? Çevireyim.
Farkı bire çıkarmaktan önlüyor takımını. Yamoka oynadı. Rene Ren geçemedi. Gojuten uzun oynamayı tercih etti. Egoist'te kaldı top. Etile. Etile gidiyor. Ve bir tane Celta Vigo oyuncusu. İki oldular bir anda. Ren de geldi de, de, destek Klein. Önünde Egoist. Egoist kaleye oynamayı tercih etti. K P'ye. Kısa başladı Enti'ye doğru. Enti gidiyor. Enti durdu. Çekti topu. Enti gidiyor. Hala top Enti'de. Enti oynadı. Gojuten gidiyor. Önünde Yamoka var. Uzun bir pas denemesi. Etile ve Zaşuten. Çok güzel anlaşma.
Yozgatlı gol yiyor.
Çok güzel anlaşma diyebiliriz buna hocam.
Bence de.
Ve bu golle farkı biri çıkartıyorlar tekrardan, tekrardan ve tekrardan. Hakem son üç dakika işaret etti. Clay'de kaldı top. Klein uzun oynadı. Free fall'a free fall. Hiç risk almadan topu taca doğru gönderdi. Gökhan Gönül tacı kullandı hemen. Sojuten ama birbirleriyle çarpıştılar. Yozgatlı'da kaldı top. Yozgat'tan büyük bir hata. Hatasını Egoist kapatıyor. Yamoka'da kaldı top. Yamoka gidiyor. Yamoka. Arkasında bir oyuncu var. Hemen önünde bir oyuncu daha var. Vurdu. Çok güzel bir kurtarış K P'den. Denemesi ama başarısız bir orta. Ve kontra atağa çıkıyorlar. Gökhan Gönül. Önünde çekmiş var. Çekmiş de bire bire girdi şu anda. Hala çekmiş var. Gökhan Gönül topu kaybetti. Ama taçı da almayı başardı. Sojuten oynadı. Kısa başladı. Sojuten önünde iki tane defans oyuncusu var. Etile. O da kaptırdı. Sojuten de kaldı. Yamoka. Yamoka son anda girdi.
Hı hı.
Öne doğru ama top K P'ye kalıyor. Ve zaman öldürmeyi ter- tercih ediyor. Ve elini aldı.
Bu maçta <laughs> valla Yozgat'ta üzülecek gibi mi geliyor?
Son iki dakika dedi hakem. Gökhan Gönül'e doğru uzun bir pas geçti. Gökhan Gönül orta pozisyonunda. Gökhan Gönül açtı.
<laughs> Yozgat.
Yozgatlı'dan sonra da müdahale. Tekrardan Suj'dan da kaldı ama dışarı vuruyor bu sefer.
Tatlı. Uzun oynamayı tercih etti. Ren'e doğru ama geçmedi. Yerinde bir müdahale daha geldi. Egoist'e doğru ama yine geçmedi. Yine geçmedi. Gö- Gökhan Gönül sağ tarafı neredeyse otobana çevirmiş durumda. Geldiği zaman orta açmayı ba- başarıyor. Sojuten'de kaldı top ama Yamoka geçit vermedi. Ren'e doğru uzun bir pas. K P'de kaldı top. K P uzun oynamayı ve risk almamayı tercih etti.
Evet.
Breakful. Breakful uzun oynadı. Yamoka, Yamoka gidiyor. Yamoka Sojuten. Çok güzel, çok temiz bir müdahale. Tekrardan Sojuten. Ren'de kaldı top. Ren oynadı. Egoist de Egoist yetişemedi. Tam yerinde Sojuten. İki kişi de ıskaladı orada. Etile de kaldı top. İle gidiyor. Elinin önünde çekmiş var. Geçti. Ayağından açtı ama Freakful yetişecek mi? Yetişemedi. Çekmişle beraber bire bire kaldı ama Yamoka yerini korumaya tercih ediyor. Yamoka orta sahadan geri geri.
Bir dakika kaldı arkadaşlar. Bir dakika sonra bitiyor.
Hakem otuz saniye verdi. Atletico Madrid Atletico Madrid'in üstünlüğü. Madrid stadında K P'de kaldı top. K P zaman öldürüyor. N T oynadı. N T gidiyor. N T oynadı Gökhan Gönül'e. Hala bir gol şansları var. Gökhan Gönül vurdu. Gökhan Gönül mükemmel bir golle farkı ikiye çıkartıyor.
Altıncı golü attılar ya. Düşün yani.
Çok güzel bir şut. Çok güzel bir pas. Çok güzel bir anlaşma. Celta Vigo muhtemel bu maçta mağlubiyet alıp finalde elenecekler ve ikinci olacaklar. Yozgat'ta kaldı. Son saniyeler. Uzun bir şut denemesi ama dışarıda kalıyor top.
Kanka uyarı ver. Bitti.
Ve maç bitti.
Gördüğünüz gibi maçta bitti.
UEFA Şampiyonlar Ligi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş şampiyonu Atletico Madrid oluyor.
Casillas adam niye kanka şey yazıyor? Az